Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
Muratçım bomba gibiyim. Soru çözmeye devam ediyoruz Muratçım.
Hocam çözelim, ben de bomba gibiyim. Bugün herhalde biz birinci üniteye devam ediyoruz.
Evet, evet Muratçım.
Konumuz ne hocam?
Adım adım liderliğe, yani Mustafa Kemal'in askerlik hayatı, aman dikkat.
Çok güzel hocam. Sizdeyiz.
Başlıyoruz.
Gözlük takıldı.
Hemen aman beni dikkatli takip etsinler arkadaşlar. Okuyorum. Mustafa Kemal Trablusgarp Savaşı'na gönüllü olarak katılmıştır. Bu savaşta önce Arap önderleriyle toplantılar yapmış, onları mücadeleye ikna etmiştir. Düzensiz kalabalıkları örgütlemiş, bakın dikkat, ve İtalyanlarla işbirliği yapan şeyhleri de ikna ederek düşmana karşı savaş bilinci oluşturmuştur. Buna göre Mustafa Kemal ile ilgili hangi yargılar söylenebilir? Bakalım. Türkçülük bilinciyle hareket etmiştir. Arkadaşlar buna kesinlikle ulaşamayız. Çünkü neden biliyor musunuz? Trablusgarp'ı savunmak, evet bizim vatan toprağımızdır. Onu savunuyoruz ama Türkçülük değil, çünkü Trablusgarp Arap olduğu için Türkçülük fikir akımıyla ilgili bir alan değil. Mesela Azerbaycan'ı efendim kurtarmaya gitseydi misal, evet Türkçülük diyebilirdin ama buraya olsa olsa İslamcılık diyebilirsin ya da Osmanlıcılık diyebilirsin. O yüzden bir nolu ifade olmaz arkadaşlar. Biri atıyorum bakın A gitti, B gitti, A, D de gitti. Ama biz yine de bakalım. Cevabın C olduğu ortaya çıktı ama bakacağız. Teşkilatçı bir kişiliğe sahiptir. Bak altını çizdim. Örgütlemiş diyor arkadaşlar. Örgütlemek demek teşkilatçı demek. Aman dikkat. Bakın arkadaşlar örgütlemek demek teşkilatçı demek. Bak çıkacak bu soru. Dikkat. Vatansever bir askerdir. Bu da doğru. Çünkü düşmana karşı bir bilinç oluşturduysa, insanları bilinçlendirdiyse yani vatanını savunuyor demektir. Yani vatansever demektir. O yüzden iki ve üç arkadaşlar cevabımız C.
Çok güzel hocam.
Evet Muratçığım, diğer soruya geçiyoruz. Balkan Savaşı ile ilgili.
Evet.
İki tane harita var. Bakın bir tane harita birincisi yani şu Balkan Savaşı öncesini, diğeri Balkan Savaşı sonrasını gösteriyor. Bakın çocuklar böyle haritalarda önce haritaları iyice inceleyin. Farkları hani böyle bulmaca var ya yedi fark bulma. Onun gibi farkları bulmaya çalışın. Hemen bakın ben ilk etapta bakıyorum. Sanki Balkan Savaşı öncesinde Balkanlardaki sayı yani devlet sayısı azmış, sonra artmış bakın. Hemen ben bunu gördüm. Yani karşılaştırarak hemen farkları yakalamaya çalışın. Sonra soruya geçin. Bakın ne diyor? Buna göre hangisine ulaşılabilir? Balkanlarda devlet sayısının arttığı. Evet doğru arkadaşlar. Bakın Arnavutluk, Yunanistan, Bulgaristan bir sürü devlet kurulmuş. Siyasi sınırların yeniden belirlendiği doğru. Çünkü Osmanlı çekilmiş.
Sınırlar yeniden belirlenmiş. üç. Bulgaristan'ın hem Karadeniz'e hem de Ege'ye açıldığı, bakalım arkadaşlar, hakikaten açılmış. üç nolu ifade de doğru.
Açılmış değil mi hocam?
Cevabımız Denizli. Zaten Muratçım bir şey söyleyeyim mi? İkinci Balkan Savaşı'nın çıkma sebebi işte Bulgaristan'ın bu avantajıdır. Hem Karadeniz'e hem Ege'ye açılmış olmasıdır. Bu diğer Balkan devletlerini adeta çileden çıkarmıştır. Ve İkinci Balkan Savaşı'nda Bulgaristan'a saldırmışlardır arkadaşlar. Evet, diğer soruya geçiyorum Muratçım.
Evet.
Üçüncü soru. Mustafa Kemal'in bu sözlerinde hangisinin önemini vurguladığı söylenemez. Bakalım. Okuyorum. Aman dikkat arkadaşlar. Mustafa Kemal'in kişilik özellikleriyle ilgili çok soru gelir. Aman beni iyi dinleyin şimdi. Ağır ve katı bir kararın doğruluğuna inanmak için vaziyeti her köşesinden değerlendirmek lazım. Bak, her köşesinden. Yani bu çok boyutlulukla ilgili bir şey. Yani C gitti. <laughs> Ne demek çok boyutluluk? Yani bir olayı her açıdan değerlendirmek değil mi arkadaşlar? Her açıdan. İkinci ifade. Dahi odur ki ileride herkesin takdir ve kabul edeceği şeyleri ilk ortaya koyduğunda herkes onlara delilik der. Yani bak, bir şey ortaya atıyorsunuz ve herkes ona ya bu delilik ya yok artık, ama daha sonra herkes onu kabul ediyor, ha o da var. İşte yani yaratıcı düşünce Muratçığım.
Bu çok önemli.
Üç nolu söze geçiyorum. Yolunda yürüyen bir yolcunun ufku görmesi kafi değildir. Yani ufku demek yani görebildiği en uzak nokta. Ufkun da ötesini görmesi lazım. İşte bu ileri görüşlülük Muratçığım.
Evet hocam.
Bak, ufkun ötesi. Yani çok ufku geniş adam deriz ya Muratçığım böyle. Ufku çok geniş. Yani çok ileri görüşlü adam.
Hocam ben birini tanıyorum.
Evet, ben de tanıyorum Muratçığım. Zaten Mustafa Kemal'den bahsediyoruz.
Yok hocam, ben sizden bahsediyorum. <laughs>
<laughs> Muratçığım teşekkür ediyorum. Ve <laughs> hangisi söylenemez? Disiplinli olmak yok arkadaşlar. Bakın diğerlerini eledim, eşleştirdim. Aman dikkat arkadaşlar.
Çok güzel hocam.
Evet, böylece Muratçığım adım adım liderliğe bu iki videodan oluşacak.
Bitti.
Birinci video bitti Muratçığım.
Hocam çok güzel. Hocam ben şunu söyleyeceğim. Ben bakıyorum YouTube verilerinden. Hocam bizim videolarım, izle-, videolarımızı izleyen arkadaşlarımızın yarısından fazlası abone değil hocam.
Ya bu çok üzücü ya. Yani gerçekten ya abone olun, hep beraber gidiyoruz bak.
Hocam olur mu ya?
Hep beraber bir çalışmanın içindeyiz çocuklar.
Evet. Hocam biz büyük bir köyüz aslında.
Aynen, aynen.
Hız Yayınları köyü hocam. <laughs> Hocam herkesin desteğini bekliyoruz. Çünkü biz hocam onlara daha iyi hizmet vermeye devam ediyoruz.
Aynen öyle. Çünkü öyle yap- yaptıklarında daha iyi motive oluyoruz yani.
Hocam abone olsunlar, bildirimleri açsınlar, videolarımızı beğensinler. Görüşmek üzere.
Görüşürüz Muratçığım.